Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey göstereceğim. Minecraft'ta buldum. Bakalım ee, hala duruyor mu? Bir tane iskelet var ama nasıl bir iskelet? De çok değişik bir iskelet. Durun bakın size göstereceğim zaten. Hadi oğlum kasma artık ya. Aynen. Çıkmış oyundan. En son sürüm yükledim. Bayağı kasıyor ama en son sürüm yüklediğimde bayağı kasıyor. Daha yeni herhalde o yüzden. Bakalım ne var ne yok. Adam gibi internette yok, oyun oynayalım ya. Hadi oğlum. Neyse durun arkadaşlar, iki dakika keseyim de. Neyse durun açtım. Şimdi bakayım ne var ne yok. Hala yükleniyor yani. Bir, bir dakikadır bekliyorum, yükleniyor. Aynen şu an daha iyi geliyor. İskelet buldum bir tane ama çok değişik bir iskelet. Bakın bu iskelet. Önümdeki. Böyle bir yerde buldum bu iskeletler. Bu nasıl bir iskelet? Gözlerine bak. Herobrine mısın lan sen? Alo. Herobrine mısın? Korkutma beni, bir şey söyle lan. Ağzına ederim ha. Ne bakıyorsun lan bana? İn misin cin misin oğlum? İyi. Arkadaşlar ee, bu şeyse ben bunu hapsedeyim ki. Lan. Geç. Ama hasta etme ha. Dur. Şöyle üstüne bir şey koyayım. Ölme ateşten. Böyle. Arkadaşlar. Reis sen şimdi yani sen nesin ya? Ben anlamadım senin. Bir dakika ben. Oğlum korktum lan. Ya Herobrine gerçek değildi hacı. Sen nesin yani? Bunun gözleri niye beyaz? Bir de böyle bir yer niye var? Ev yapıyordum. Dedim ki bir Minecraft çekeyim. Ne zamandır Minecraft çekmiyordum. Birden buu diye bir ses geldi böyle. Ben dedim ki anana ne oluyor dedim böyle. Bir baktım bu var. Birden önüme geçti. Gözlerini görmedim. Direkt dedim kayıt alayım. Telefon bir dondu. Bir sinir krizi geçirdim. Neyse. Şimdi işte böyle bir şey yani. Böyle bir şey. Ama bu ne? Bunun ne olduğunu bilen varsa yoruma yazsın.
İn midir, cin midir? Sen nesin yani? Sen nesin ya? Ben seni bilmiyorum. Şimdi bunu öldürmeyeceğim. Bu her yerde burada kalacak hep. Şimdi sana vururum ama bir şey. Şimdi dur. Ben şöyle şunu şöyle kapatayım da. Dur lan. Şöyle hacı sana bir ev yapayım ya. Şöyle. Heh. Köpek kulübesi gibi. Güzel oldu ha. Bir dakika. Dur dur büyüteyim geçsin benim agam ya. Ama sen buradan çıkamazsın, tamam mı? Senin çıkman yasaklı. Sen S C P gibi tutulacaksın. <clears throat> Benim agalarımı da Discord'dan atayım, bu gerçek şey mi? <clears throat> Bayağı bir şeyim ağrıyor arkadaşlar. Boğazım. O yüzden kusura bakmayın. Bu buradan çıkamaz. Ana. Ama da çıkabilirsin. Bir de nereye reis? Ha sen oradasın artık, böyle bir yerdesin. Korkma ama. Bayağı bir çitle kaplayacağım yani seni. Gidip yani şa buradan çıkayım da yok öyle bir şey reis. Çıkamazsın yani kafana göre. Lan da özel geçiş olacak. Kafana göre çıkamazsın yani. Bir de desenize bu böyle normal bir yaratıkmış. Ne ne üzülürüm var ya. Ee, reis. Şimdi sana bir giriş yapalım. Biz böyle girerim buradan. İyi. Şimdi seni çıkarayım mı? Sen çıkarsan sen ölürsün. Yanarsın yani. O yüzden seni çıkarmayacağım. Mal değilim. Şimdi hocam şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapacağız. İskelete çıkmak için şöyle yapsak. İskeletin buraya çıkmak için. Heh. Hocam şöyle gidebilirsiniz bakın. Ama size ok fırlatır yani. <clears throat> Sevmediğim birini görürsem buraya atacağım. Bu agam öldürür. Tamam mı? Senin görevin bu. Adam öldürmek. Başka bir görev yok senin. Orada niye kalıyorsun oğlum? Üşüyorsun. Çok mu sıcak? Anasını satayım şey gibi durmadım. Ş- şizofren. Biri beni camdan görse kimle konuşuyor bu mal diyecek.
Oğlum. Bana bak. Buradan biri geçerse öldüreceksin, tamam mı? Tamamsa yürü bana doğru. Adamsın, tamam. Ben gidiyorum. Bir yaramazlık çıkmasın döverim ha. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Ben şunu bir ya clickbait yapayım da. <laughs> Bayağı bir izlenme alsın. Çünkü arkadaşlar yani heh. Tam şöyle ekran görüntüsü reis. E o zaman arkadaşlar ben gideyim. Hadi bay bay. Görüşürüz diyeyim.